Çocuklar, güçlü olmak ne demektir? Peki size bu minicik karıncanın bir insandan çok daha güçlü olduğunu söylesem? Bu minicik bedene bu dev gücü kim vermiştir? Görüyorum, düşünüyorum, merak ediyorum. Bu kadar yükü nasıl taşıyorlar? Tıpkı bizim şehirlerimiz gibi karıncaların da toprağın altında gizli şehirleri vardır. Yolları, kilerleri, hatta bebek odaları bile var. Patronsuz bir fabrika gibi mükemmel çalışıyorlar. En akıllı mühendisler bile şoförsüz ve patronsuz bir fabrika inşa edemiyorsa, karıncaların bu kusursuz şehri nasıl var oldu? Ben sadece dururum. Karıncalara tüneli şuradan kazın diyemem. Ben sadece yiyeceğim. Beni alıp yuvaya götürün diye komut veremem. Bu kadar akıllı bir planı tek başıma düşünüp bütün arkadaşlarıma öğretemem. Bu tesadüfün ve cansız sebeplerin yetersizliğinin kanıtıdır. Kraliçe yumurtlar, işçiler besler, askerler korur, herkesin bir görevi var. Peki işçiler olmasaydı ne olurdu? Askerler olmasaydı? Bu karmaşık sistemin parçaları görünmez bir el tarafından birleştirilmiş gibidir. Tüm karıncaları bir amaç için bir araya getiren, her birine görevini öğreten, o minicik bedene o dev gücü yerleştiren ve her şeyi mükemmel bir düzenle yöneten kim olabilir? Eskiden karıncaların sıradan böcekler olduğunu düşünürdüm. Şimdi ise onların Allah'ın yarattığı çok güçlü ve akıllı sanat eserleri olduğunu düşünüyorum. Güçlü olmak sadece büyük olmak değilmiş. Çalışkan, düzenli ve yardımsever olmakmış. Bu minicik devlerde bile ne büyük derslerle sanatlar gösterdiği için Allah'a şükürler olsun.